Yolcu kalmasın. Yaşasın! Bu bir kardan adam mı? Hayır, bu kızın yeni bir saç stiline ihtiyaç duyduğunun göstergesi. Muhteşem haline tekrar gelmesini sağlamak için parmağını her bir tutamdan aşağı doğru yavaşça kaydır. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Gideceğimiz yerleri görmek için albüm gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Macera başlıyor. Yeni bir saç stiline başlamadan önce eskisini tamamlamalısın. Hazır mısın, değil misin? New York adeta modanın başkenti. Uygun bir saç stili kombinasyonu bulmak çok zor olacak. Bir şişe seç ve şekillendirme makinesinin deliklerinden birine yerleştir. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Hazır olduğun zaman şekillendirmek için yeşil düğmeye bas. Büyük gösteriye hazır mısın? Mükemmel. Sen bir yıldızsın. İşte albüme koyacak küçük bir şey. Aferin. Herkese iyi tatiller. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Yolcu kalmasın. Yeni bir saç stiline başlamadan önce eskisini tamamlamalısın. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. New York taklitçilere göre bir yer değil. Yeni bir saç stiliyle başa geçelim. Duş direği. Çalışmanı geri almak ve sıfırdan başlamak için saçı yıka. Harika gidiyorsun.
Hacimlendirici, hacimlendirici yalnızca profesyoneller içindir. Gerçek saçta kullanmadan önce biraz deneme yap. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Bu işte iyisin. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. New York'a hiç uyumayan şehir denir. Umarım iyi dinlenmişsindir.